Müslümanın hayatı bildiğiniz gibi evinde sabah namazıyla başlıyor. Bu hepimize malum olan bir hadise. Sabah ezanıyla sımsıcak yataklarımızdan kalkıyoruz. Bu çok mühim bir hadise. Mücahit olmayı şöyle bırakın. Mücahit olmayı, muhacir olmayı şöyle bırakın. Düşünün ne büyük bir hadise. Sabah ezanıyla sıcacık yatağını terk edemeyen, yatağından ayrılamayan, yatağından kalkamayan, sabaha namaza kalkamayan, o küçücük yatağını, küçücük istirahatını, küçücük zevkini terk edemeyen bir Müslüman nasıl Müslüman olabilir, nasıl mücahit olabilir, nasıl şeriatçı olabilir, nasıl hicret edebilir? Dikkat ve dikkat! Dikkat edin! Oradan başlıyor. Ne zamandı iyi hatırlamıyorum. Bazı genç kardeşlerime dedim ki bir sefer, kardeşlerim kimse kimseyi aldatmasın dedim gençler. Eğer siz kurulmuş bir saat gibi sabah ezanıyla yatağınızdan fırlayıp sabah namazına kalkamıyorsanız bilin ki siz mücahit değil, hiçbir şey değilsiniz. İddianız batıldır dedim. Sonra gitmişler, hepsi bana darılmışlar, niye böyle söyledi diye. Aleyhime geçmişler, duyuyorum. Bir şey olur mu? Hak söz, hak söz acı da olsa kabul edeceksin. Hakikat ifadesi taşıyan bir söz müdür bu? Gerçek bu. Ve sen bunu nasıl hazmedemiyor ve nasıl aleyhine geçiyorsun İslam'ın ve İslam davasının? Evet, tekrar ediyorum. Ben şeriatçıyım diyen, ben mücahidim, ben şöyleyim ve ben böyleyim diyen gence, iddialı ve iddiacı gence sesleniyorum. Sabah ezanıyla sıcak yatağından ayrılamıyor ve sabah namazına kalkamıyorsan, yine tekrar ediyorum, sen mücahit değil, Müslüman bile değilsin. Karşıma çıkıp beni aldatma, sahtekarlık etme, mert ol ve cesur ol, gerçekleri itiraf et, itiraz etme. Kalkacaksın, bekarsan tabii, tek başına yaşıyorsan kendini namaza hazırlayacaksın. Taharetini yapacaksın, abdestini alacaksın ve elbiseni giyip yakında bir cami varsa gidecek değilse evinde kılacaksın namazını ve eda edeceksin. Ama evli bir Müslümansan, evli bir erkek Müslümansan vazifen sadece bununla bitmiyor ve vazifeli olduğun ikinci bir husus ortaya çıkıyor. وَأْمُرْ اَهْلَكَ بِالصَّلَاةِ وَاصْطَبِرْ عَلَيْهَا ayeti sana bir ikinci emir ve vazife daha veriyor. Nedir o? Bir Müslüman sabah namazına ezan-ı Muhammedi işitip kalkarsa, kalkmaya mecbur zaten, kalkacak. Taharetini yapacak, abdestini alacak ve elbisesini giyecek. Demin dediğim gibi bir camiye, bir mescide gidecek, değilse evinde seccadeyi serip namaza duracak. Fakat hayır, bu kafi değil ve yeterli, tamam değil. Kendisini namaza kaldırıp hazırladığı gibi, eğer yatakta, uykuda bulunan nikahlısını, menkuhesini, zevcesini, hanımını, karısını da Sabah namazına kaldırmadan, kalk hanım namaz geçiyor güneş doğacaktır diye hanımını namaza kaldırmadan, 15 yaşına girmiş bulunan, erginlik çağına girmiş bulunan kızını ve oğlunu da aynen yatağından sabah namazına kaldırmadan, onları uykuda bırakarak tek başına bu Müslüman cami yiyorsa vallahi cehenneme gitmiştir. İslam'ı yaşayınız. Evinizle beraber, ehlinizle beraber mücadelesini yapınız. Bunu yapmadan mücahit olmayınız. Bunu yapmadan karşıma dikilip ben mücahidim, ben falanım demeyiniz. Kabul etmiyorum. Bakın bu ayeti kerimenin tefsirine baktım dün. Çeşitli tefsirler var tabii. Bunların içerisinde tefsiri Kurtubi var. İmam Kurtubi'nin ne muazzam tefsiri Allah'ım. İmam Kurtubi aynen şunu rivayet etmiş ve nakletmiş tefsirinde. Kânen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem ba'de nüzûli hâzihi sure, ba'de nüzûli hâzihil âye yezhebu kulle sabahin İlâ beyti Fatımete ve Aliyin radıyallahu teala anhuma feyekul es-salate es-salate. Bu ve'mur ehleke bis-salati ayeti. Taha suresinin 132 numaralı ayetidir bu. Bu ayet geldikten, nazil olduktan sonra Allah'ın Resulü ve Habibi Hazreti Muhammed Mustafa aleyhissalatü vesselam sabah ezanıyla kalkar kalkmaz doğru yezhebu külle sabahin öz Fatımetü Zehra'nın evine gidiyor, kapısını çalıyordu. Ey kızım Fatıma, sabah namazına kalkın, sabah namazına kalkın. Siz namazı kalkmadan, siz uykuda kalarak, siz uykudayken ben camiye gidersem Allah beni mesul tutar diyordu.